Evet, Cuma günü Mukaddes açıklamalarıyla ee, bizi bir çıldırttı. Bugün de stüdyomuza hoş geldin Mukaddesciğim. Nazmi Bey yine komşu aramızda.
Yo, eşiyim.
Ee, efendim?
Eşiyim.
Eşisiniz, yine komşumuz. Ayrıca Deniz'in amcası, e, Hüseyin'in kızı Hüseyin Ürker ve Emine Ürker aramızda. Ama asıl önemli olan e, öldürülen iki çocuk babası Muhammed Burhan'ın e, eşi ve e, Fatma'nın ilişki yaşadığı iddia edilen Selami Şen de aramızda. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi bu cinayetin ardından size bahsetmiştim. Deniz sekiz ay cezaevinde kalıyor. Aslında Deniz'in sekiz ay cezaevinde kalmasının en büyük nedeni rahmetlinin eşi Fatma'nın benim kocamın Esra ile ilişkisi vardı demesi. Ama bunu tek söyleyen, tek gören, tek bilen de Fatma.
Evet.
Ama Esra da dedi ki daha sonra benim yoktu onun kocasıyla ilişkim falan ama ki kocası Deniz de Esra'ya güveniyor. Ama dedi asıl Fatma yanlarında çalışan Selami ile beraberdi. Ee, o zaman belki de onlar beraber olabilmek için Muhammed'i öldürdüler dedi. Bu da haklı bir isyandı. Bugün karşı karşıyasınız. Şimdi ben önce Fatma'nın açıklamalarını izlemek istiyorum. Siz beraber misiniz şu anda Selami ile? Önce onu sorayım.
Hayır.
Beraber.
Beraber değilim.
Beraber değilsiniz.
Beraber değilim.
Neden?
Beraber değilim. Ben sadece buraya yardım amaçlı geldim. Benim arkamda kimsem olmadığından, ailem olmadığından. Ben üç gün kadın sığınma evinde kaldım. Üç günden sonra benim kızım Asife Burhan hastalanınca ben oradan çıktım. Selami'yi aradım. Dedim ki beni avukatımın yanına götürür müsün dedim. O da işin içinde cinayet olduğu için dedi ben seni bir yere çıkartamam dedi. Sonuçta dedi ikimizin bir konuşmuşluğu var dedi. Biz bunu da söyledik dedi. Dedim ki sen götürmesen bile dedim ben İstanbul'a gideceğim dedim.
Ha yani siz beraber olmak istiyorsunuz ama cinayet sizin üzerinize kalır diye mi beraber olamıyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır. Ben kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum artık.
Ya anacığım sen de evliyken görüşüyorsun da kocan ölmüş niye görüşmüyorsun? Ben de anlayamıyorum ki şimdi sorunca da ben sormuş oluyorum da.
Yok Müge Hanım, ben onun için demedim. Ben kocamın cinayetini bulana kadar dedim, demek istedim ben.
Hayır şunu soruyorum. Tamam anladım da şimdi kocanla beraberken Selami ile konuşuyorsan kocan öldükten sonra niye Selami ile beraber değilsin?
Evet.
İşte ölmüş.
Ben eşimin katilini aramak için, bulmak için, bulmak istiyorum.
Tamam o konu ayrı bir konu.
Evet.
Benim konum o değil. Ben başka bir sorudayım.
Evet.
Diyorum ki beraberken ya şimdi bu kadar eşini, eşinin katilini bulmak istiyorsun ya hayatım. Tamam anladım, tebrik ederim seni ama zaten o kadar kocanı sevsen başka bir erkekle görüşmezdin o sıra.
Evet.
Evet.
Zaten bir aile bir mutluluğu yoktu. Boşluğa düştüm, o yüzden konuştum.
Heh, tamam işte o boşluktasın ya.
Konuşmadım demiyorum.
E şimdi kocan da ölmüş, neden Selami ile o zaman beraber değilsiniz?
Evet. Ben beraber olmak istemedim. Yan yana görünmek istemedim.
İşte çünkü cinayet üzerinize yıkılır diye kaba tabirle. Ondan.
Ben öyle düşündüm.
Anladım. Peki önce Fatma'nın bir açıklamalarını izleyelim.
Irmak kenarında bir cinayete kurban giden Muhammed Burhan'ın eşiydi Fatma Burhan.
Evden eşim arkadaşlarımla kola içmeye çıkıyorum diyerekten çıktı. Cender Sarı'yla çay içerken telefonumuza cevap vermedi. Dedim ki bunda dedim bir şey var herhalde. Benim telefonumu açmaz. Normalde arkadaşlarıyla konuşurken kızardı. Bir de sen ara dedim. O da tekrar aramaya başladı. Aradık aradık açmadı. İlerleyen zamanlardan sonra ablamla köyden Fatma Şilli geldi. Irmağın kenarında düşmüş, bacağı kırılmış, kafası yarılmış. Hastaneye götürdüler dediler bize. Ben hastanede öğrendim eşimin vefat ettiğini jandarmalar tarafından.
Kocası Muhammed Burhan'la komşuları Esra Ürker'in mesajlaştıklarını iddia eden Fatma Burhan, bu olayın yaklaşık dört yıl önce yaşandığını söylüyor.
Balkondaydı eşim. Dedim ki o kim dedim. Karşıdaki dedi Esra Ülker dedi bana. Dedi biz dedi ilişkimiz var dedi, konuşuyoruz biz dedi. Dedim ki niye böyle bir şey yapıyorsunuz dedim. Ben çocuğumu dedim alır giderim dedim. O da biz zaten kapatıyoruz dedik. Annesinden babasından çok korkardı eşim zaten. Kesinlikle dedi söyleme dedi. Ben de ondan sonra hiç kimseye söylemedim. Esra'nın da karşısına çıkmadım.
Mesajları görmesine rağmen komşusuyla görüşmeye devam ettiklerini de dile getiriyor Fatma Burhan.
Ve ondan sonra Esra bizim evimize benim çocuklarımı görmeye geldiler. Ve o zaman eşimle de hani bakışmaları, gülüşmeleri oldu. Ben eşime o zaman da sordum. Devam ediyor mu dedim. Hayır dedi, hiçbir şekilde devam etmiyor. Ben sana bitti dediysem bitti dedi bana.
Esra Ürker'e herhangi bir şey söylemediğini belirten Fatma Burhan, susmasının nedenini de anlatıyor.
Eşim hiçbir şekilde hiçbir şey söylemeyeceğim deyince ben hiçbir şey yapmadım. Ben zaten konuşmazdım da. Kayınvalidem hiç kimseyi kesinlikle konuşturmuyordu zaten. Beni sürekli çalıp atarlardı. Evin kime girdiğine, kimin çıktığına hiç karışamazdım bile. Kayınvalidem ne zaman ben sizi ayıracağım, sizi birbirinize yar etmeyeceğim dediğinden sonra eşim hep annesinin babasının sözüne de bakardı. Hep beni de küçümserdi. Beni çok dinlediği olmamıştır zaten.
Peki gönül ilişkisi yaşadığı ileri sürülen Selami isimli yakınları için ne diyecekti Fatma Burhan?
Ben Selami Şen'le konuştum. Konuşmadım demiyorum.
Eşiniz öldürülmeden ne kadar süre önce başlamıştı Selami Şen'le görüşmeye?
İki sene önce başlamıştı. Ben dertleştim. Abi dedim bunun sonu ne olur? Muhammed'i çıkaralım dedim. Muhammed hiçbir zaman için çıkmak istemedi. Yardım et diyordu. Eşim de söylüyordu. Abi nasıl yaparız, nasıl ederiz çocuğu doktora götürdükçe. O da kardeşim sen kendi isteğinle çıkacaksın. Ben sana hiçbir şekilde hiçbir şey yapamam diyordu. Çıkmadık. Ben de çok bunalıma girdim. Konuştum. O da derdini anlattı. Eşiyle olan sıkıntılarını o da anlattı. Hiç yan yana gelip konuşmuşluğum olmadı. Hep telefon üzerinden konuştuk. Ben iki ay önce kayınpederimin hat değiştirmesinden dolayı ben ilişkimi bitirdim. Ben bir daha kesinlikle konuşmuyorum dedim. Zaten o da biz boşluğa düştüğümüz için konuştuğumuzu söyledik birbirimize. Ondan sonra ben bir daha hiç konuşmadım. Ben kadın sığınma evine çıktım. Oradan avukat eşliğimde savcılık tarafından çıkartılınca geri köye dönemedim. Ben Selami'yi aradım. Avukatımı yanına götür İstanbul'a dedim. E beni sonradan buraya getirmek mecburunda kaldı.
Eşi cinayete kurban gittikten sonra evini terk etmesiyle ilgili olarak da kayınpederi Sami Burhan'ı sorumlu tutuyor Fatma Burhan.
Kayınpederim bana eşim ölmeden önce de sarkıntılık yapardı ve ben eşime söyledim. Dediğim gibi o evden çıkamadık. Elle taciz ediyordu, gözle taciz ediyordu, fiziken taciz ediyorsun. Sen, sen benimsin artık dedi oğlu öldükten sonra da. Eşim bana inanmadı. Ondan sonra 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 ilerleyen zamanlarda gördüğünde hiçbir şey yapamadı. Babasından korktu, çıkaramadı. Annesinden de korkuyordu. Bu şekilde sen kendini koruyacaksın evde dedi. Ben karşısına geçip bir şey yaptığımda dedi, ben üvey evladım dedi. Zaten ben bu evde hiçbir zaman için adam yerine konulmadım dedi.
Fatma Burhan'ın kocasının cinayetiyle ilgili olaraksa suçladığı sadece iki isim vardı.
Benim gördüğüm, benim eşimin bana itiraf Ettiği sadece Esra Ülker'di. Ben eşimin ondan sonra kimseyle konuştuğunu düşünmüyorum da, görüştüğünü zannetmedim de. Ve eşim hale gitmeye başlamıştı. Deniz mesaj attı. Hani hale ne zaman gidiyor, ne zaman açılıyor? Ki gittiği çıktığı saatleri mi öğreniyorlar? Ben ondan dolayı şüpheleniyorum zaten. Müge Hanım, ben hiçbir şekilde hiçbir şeyden kaçmadım. Okları benim üstüme çevirmişler ama benim birlikteliğimi ortaya atmışlar ama ben konuşmamı da söyledim. Kim ne yaptıysa eşime ben bulmak istiyorum. Ben buradayım. Ben Esra ve Deniz'in artık itiraf etmesini istiyorum.
Evet ve bugün karşı karşıyasınız. Benim bütün bu anlatılanlarda anlamadığım iki şey var. Çok özür diliyorum. <coughs>
Şey.
Hep beraber bir hapşırmam geldi. Üzerime gene soğuk soğuk geliyor bunlar. Ee, şimdi sen eşini Esra ile mesajlaşırken görüyorsun.
Evet.
Tamam. Sonra eşin sana hemen diyor ki benim mesajlaştığım kişi Esra. Yani bunu herhalde burada bir milyon erkeği biriyle mesajlaşırken görsek, yan komşunun karısıyla mesajlaşıyor olsa, hani elinden alıp kaçırırsan, öğrenirsen, kendin öğrenirsen ayrı ama ben hiçbir erkeğin de tutup karısına ben de yan komşunun karısıyla mesajlaşıyorum dediğini daha hiç duymadım.
Evet.
Biz
Mümkün değil.
Bunların başını kesersin, hep inkar. Söylemiyorlar. Şimdi seninki nasıl söyledi Esra'yı bir. Hadi söyledi diyelim. Bak şimdi buna inanmam da. Ee, hadi söyledi Esra'yı diyelim. Sonra Esra'yı söyledikten sonra e, senin çocuğun oluyor, Esra size geliyor falan filan. E sen yani taş olsa, tamam mı? Yani ben bu Esra'yı bir yerde sıkıştırırdım. Ben Müge olarak söyleyeyim.
Evet.
Yani bir yerde senin yan komşun.
Evet.
Ben onu bir bağda bahçede bir sıkıştırır bir ümüğüne yapışırdım. Yani, yani bilmiyorum, yapışmayanınız olabilir mi acaba? Yani
Kesinlikle.
Mümkün değil.
şimdi ben bunu söyleyince kendimi böyle şey gibi hissediyorum.
Kesinlikle.
Hani siz öyle bir anlatıyorsunuz ki. Yani böyle cadı falan gibi hissediyorum kendimi. Hiç öyle değil ama gerçek bu.
Normal bir insan davranışı e, böyle bir olay karşısında tepkisini dile getiren insandır.
Kıskanmadın mı kocam böyle bir şey yapıyor?
Tepkiler farklı olabilir ama tepkiyi dile getirir, tepkiyi gösterir.
Ha kimisi sözle geçir, geçir, getirir tepkisini falan filan ama...
Olabilir. Kimisi daha farklı, daha şiddetli gösterebilir bunu.
Ama bir yerde bunu ben bir yakalardım o zaman, sen benim kocamla niye mesajlaşıyorsun diye.
Ama tepki çıkar ortaya.
Ben hep eşime kızdım, eşime darıldım. Söyleme dediği için de ben söyleyemedim, karşı karşıya da gelmedim hiçbir zaman için.
Ama ondan sonra
Ama
Ama yan yana
da
Hayır.
oturuyorsunuz.
Hayır Müge Hanım, öyle bir şey olsa insan...
ondan sonra da Esra Hanımlarla görüşmeye devam ettiniz.
Evet. Evet.
Yani bu normal
evet geldi, çocuğumu görmeye geldi.
Ben çocuğunu görmeye gittim ama tek başına çocuğunu görmeye gitmedim.
normal olarak olay olayların akışına uymuyor, insan yaşamına uymuyor yani.
Evet bir cevaplasın, evet.
Ben evde hiçbir zaman için adam yerine konulmadığım için, hiçbir zaman için değerli olmadığım için ben sesimi o yüzden çıkaramadım. Geldi evimize de geldi, kayınvalidem her şeye şey de geldi. Evime geldi gitti, gelmedi değil ama ben hiçbir zaman için karşısına geçemedim. Eşime verdiğim sözden dolayı geçemedim.
Ya karşısına geçemedin de yani insan evin içinde hani kapıda görse Der ki utanmıyor musun bu eve gelmeye der. Şimdi illa ki hani ben şimdi ümüğüne yapış derken hani bu bir tabir, anlatabiliyor muyum?
Benle yüzleşseydi yani söyleseydi ki hani yüzüme tükürseydi deseydi ki sen hani kocamla konuşuyorsun. Ben onun evine evet çocuk görmeye gittim. Ben tek gitmedim. Benim yengem var, iki tane komşum var. Yani sonuçta biz komşuyuz yani gidip gelince benim eşi de evde yoktu. Yalan söylüyor. Hani konuş kocasıyla işte göz göze gelmişim de şey yapmışım. Yalan. Eşi evde yoktu biz gidince. Kendisi vardı ve
Hayır, eşim vardı.
Hı?
kayınvalidesi vardı.
Eşim vardı, hayır.
Hayır yalan.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.